Merhabalar sevgili dostlar, hoş geldiniz. Spiritüel kahve falına sefalar getirdiniz. Umarım iyisinizdir, keyfiniz yerindedir, sağlık sıhhatiniz yerindedir. Ee, sizlerin niyetine açıyorum fincanı. Neyse haliniz çıksın falınız diyelim. Yine inşallah dost doğru düşüncelerinize, sorularınıza cevap olsun diyelim. L harfi iki kere var. Yani L, L peş peşe. Bir insanın isminde iki defa olabilir, soy isminde olabilir. İki tane L var adında, soyadında. Bu kişiyle çok ama çok güzel bir görüşmeniz olacak. Bu kişiyle konuştuktan sonra böyle karar verebilirsiniz. Uzun zamandır karar veremediğiniz, yön bulamadığınız, böyle kafanızda sisli gibi bir takım düşüncelerle ilgili bir anda kafanız berraklaşabilir ve çok net ne istediğini bilir hale gelebilirsiniz bu konularla ilgili. Yani bu kişiyle konuşmak size çok iyi gelecek. Artık size bir bilgi mi veriyor, tavsiye mi veriyor, bir şey mi anlatıyor, bilmediğiniz şeyleri mi öğreneceksiniz ondan bilemiyorum ama görüştükten sonra gerçekten kafanız su gibi berrak, ne yapmak istediğinizi belli bir konuda ne yapacağınıza karar vereceksiniz. Yani çok net olacaksınız. Evet, bulunduğunuz yerden başka bir yere doğru gideceksiniz. Bir anda böyle, yani bir anda kaçmak isteyeceksiniz oradan. Hani böyle bir yerde otururken çok iyidir, her şey çok rahatımız yerindedir de birdenbire işte ne bileyim bir sinek gelir ya da bir koku olur, bir işte duman çıkar. Bir anda oradan kaçıp başka bir yere gitmek istersin ya. Onun gibi yaşadığınız yerde size bir anda böyle rahatsız eden bir takım e, unsurlar oluşabilir ve aniden yani diyeceksiniz ki ben hani kalkayım gideyim ya buradan, böyle kaçayım ben başka bir yere gideyim. Çok hızlı karar verip başka bir yere gideceksiniz ama burada bahsettiğim böyle bir odadan bir başka bir odaya geçmek kadar e, küçük bir şey değil. E, yani taşınabilirsiniz, iş yerinizi taşıyabilirsiniz veya hani çalışansanız çıkıp başka bir iş yerine gidebilirsiniz ya da eve taşınabilirsiniz. Bilemiyorum ama e, bir yer değişikliği yani. E, belki beraber yaşadığınız insanların yanından ayrılma isteği. Hepsi olabilir. E, çok ani karar vereceksiniz ama yani yaşanan bir olay, belki bir gürültü bile sizi orada bir anda rahatsız edip çıkıp gitmenize sebep olabilir. Hani öncesinde belki bir birikim vardır evet, ama o bardağı taşıran damla, sizi harekete geçiren damla bir anda e, gerçekleşecek bir şey olarak görünüyor. İki tane insan var karşınızda, ayakta duruyorlar. E, vücutları falan insan, duruşları insan, elleri, kolları, her şey okey. E, ama kafaları aslan yelesi, yani sanki böyle bir aslan maskesini kafalarına geçirmişler. E, saçları falan böyle yele gibi, yüzler aslan yüzü. E, resmen yani öyle bir maske takmışlar gibi duruyor gerçekten iki insan. E, şimdi bu onların e, hani böyle nasıl diyeyim karakter tipini aslında gösteriyor bize. E, kafalarındaki maske değil yani gerçekten böyle kafa kısmı aslan, vücudu insan bir e, hani yarı yaratık yarı insan canlı gibiler.
E, şimdi maske takmadıklarına göre, yani ben aslan gibi görüneyim diye böyle sahte tavırlara girmediklerine göre, gerçekten kafaları aslan kafası olduğuna göre, demek ki bu insanlar, hani bazı insanlara gerçekten bu yakıştırmayı yaparız ya, aslan gibi ya koçum benim falan deriz yani. Ee, hani karakteristik olarak aslanda olan, koçta olan, ne bileyim bazı özellikleri gösterdikleri için. Dolayısıyla bunların kafa yapıları yani bir aslan gibi e, böyle lider özellikleri, aslan nasıl liderse bulunduğu yerde, nasıl güçlü bir avcıysa bunların da zihin yapıları öyle, yani öyle bakabilirsiniz. Bu şekilde iki aslan var karşınızda e, ve onlarla bir anlaşma yapıyorsunuz. Yani ya bir alışverişiniz var, e, hani el sıkışıyorsunuz, bir alım satım gibi bir şey olabilir, onlarla ticaret yapıyor olabilirsiniz. Veya bir anlaşma, bir beraber yapacağınız bir şey söz konusu olabilir ortaklaşa. Kısacası el sıkışırken ben sizi bu aslanlarla görüyorum. İki kişiler e, beraberler. Yani bu iki ortak olabilir, iki kardeş olabilir vesaire, eş olabilir, neyse. E, ama siz insansınız. Yani onlardan öğreneceğiniz çok şey var kısacası. O elleri sıkarken yani biraz böyle hani onların e, nasıl diyeyim, onların mantığını anlamaya, e, onlar bir şey diyorsa vardır bir bildikleri gibi yaklaşmaya, onların zihniyetini çözmeye çalışın. Onlardan çok şey öğrenirsiniz. Yani ticaret de yapıyorsanız, bir ortaklığınız da varsa e, sizin açınızdan müthiş bir deneyim olabilir. Hatta belki e, orada bir alışveriş yapıyorsunuz ve oradan siz kar etmeyeceksiniz belki. E, ama onlardan nasıl kar edileceğini belki öğreneceksiniz. Yani kısacası onlar ne diyorsa izleyin onları, dinleyin. Ee, hani aslan nasıl olunuru öğrenebileceğiniz iki insan karşınızda. Ee, böyle e, şu anda belki de hani bir, bir yerde şey iş öğreniyorsunuz gibi bakabilirsiniz bu iki aslandan. Bir nevi iki usta, iki öğretmen bunlar şu anda. Evet, yaygaracı bir insan var. Yani hani başına en ufak bir şey gelse hemen bunu çevresindekilerden biliyor. Sen mi şöyle yaptın, böyle mi yaptın e, vesaire. Hani böyle etrafına duyura duyura bir takım e, insanlara hesap soran, e, böyle biraz üstten bir tavırla e, başkasıyla konuştuğunu herkese duyurmaya çalışan yaygaracı bir insan. E, bu insan belli bir konuda size yönelebilir. Şunu sen mi yaptın, bunu yap, bunu mu yaptın gibi insan içinde böyle kalabalık bir ortamda e, size yerli yersiz bir takım sorularla yönelebilir. E, bu insanla hiç samimi olmayın. Bu insan yeni girdiğiniz bir ortamda görünüyor. E, yani biraz böyle yüksek sesle konuşan, konuşurken hep böyle çevresindekilere de kendini duyurmaya, göstermeye çalıştığını fark ettiğiniz birisi varsa bu kişiden en baştan peşin peşin uzak durun. Çünkü sonra dediğim gibi böyle herkese duyura duyura size yerli yersiz sorular e, yöneltebilir.
Bir konuda eşitlik sağlanacak, bir haksızlık, bir adaletsizlik olmuş iki insan arasında. İkisiyle de eşit mesafeniz var e, sizin. Yani örneğin bir anneniz, diğeri babanız ya da e, ikisi de kardeşiniz, ikisi de arkadaşınız gibi. Size mesafeleri eşit, sizin için ikisi de aynı pozisyonda ama onlar arasında bir haksızlık olmuş ve siz de bunun farkındasınız. Tarafsız olduğunuz için, her ikisine de eşit mesafede olduğunuz için haksızlığın da gram gram farkındasınız, yani en ufak bir e, haksızlığın bile. E, ve burada adalet sağlanacak biraz da sizin hakemliğiniz sayesinde, sizin gözleminiz ve tarafsız e, bunu dile getirmeniz sayesinde biraz da e, adalet sağlanacak diyebilirim. Haksız olan taraf kimse diğerine hakkını verecek, e, geri adım atması gerekiyorsa atacak, böyle bir konu var. Evet, bir yol ayrımınız var canlarım benim. E, yani aslında böyle daha önceden e, yapmanız gereken bir şeymiş. Daha önceden ayırmanız gereken bir yolmuş. Ama ayırmamışsınız. Şu anda böyle daha kritik bir noktada yol ayrımına geliyorsunuz. E, keşke diyeceksiniz daha önce karar verseydim ben bunu. E, şey gibi böyle bir branş seçer gibi ya da bir meslek seçer gibi mesela. Yani keşke ben yirmi yaşındayken mesleğimi seçip çalışmaya başlasaydım. Şimdi geldim otuz yaşına hala meslek seçmeye çalışıyorum gibi. Yani bir geç kalınmışlık duygusu var ama böyle o yüzden biraz daha zorlayıcı bir yol ayrımı gibi. Yani bir geç kalınmışlık söz konusu sanki. Burada biraz karar verme noktasında oyalanabilirsiniz. Biraz başkalarının da fikirlerini almak sizin için iyi olabilir. Fazla oyalanmamanız için. M harfi isminin baş harfi olan e, ve isminde zannediyorum İ harfi de olan, evet, Mithat, Metin, e, bu tarz isimler olabilir. E, Mirsat, neyse yani M, M baş harfi ama e, isminin içinde bir yerde de İ harfi var. E, bu kişiden güzel bir şey alacaksınız. Size bir hediye verebilir, e, size bir eşya verebilir. Size yani neye ihtiyacınız var bilmiyorum. E, işinize yarayacak bir şey verecek bu insan. Ve böyle hani kendiliğinden, yani siz talep etmeden verecek. E, bu yüzden de çok büyük yardımını görmüş olacaksınız bu insanın e, bir ihtiyacınızı kendiliğinden giderdiği için e, gerçekten e, şükran duyacaksınız. Şimdi bir haber var. Bu haberin, yani ben bir kuş olarak e, tarif edeyim bunu size. E, bir kanadı bir sokakta uçuyorsa bu, bir kanadı bir binaya değiyor, öbür kanadı e, yolun karşısındaki diğer binaya değiyor. Yani upuzun kanatları var. E, dolayısıyla geniş bir alan alanı kapsıyor. E, bazen hani belli bir bölgede mesela yani bir şey olur ya da bazı mahalleler böyledir. Yani e, dağınıktır, büyüktür mahalle. E, bir ucu bir yerdedir, bir ucu bambaşka bir yerde. Aslında çok uzak gelir size. Bunun gibi Bu haber e, yani bir kanadının ucuyla size değiyorsa diğer kanadının ucu hiç sizle alakası olmayan bambaşka bir yere de değiyor. Dolayısıyla şimdi diyeceksiniz ki ne alaka, yani bu niye beni etkiliyor? Ne bileyim işte itfaiyecilerle ilgili bir karar mesela, ben öğretmenim, beni niye etkiliyor yani? Ne alakası var diyebilirsiniz ama var, dolaylı da olsa bir alakası var demek ki yani. Belki de işte e, itfaiyelerin okullara belli bir yakınlıkta olması gerekiyor da bir şey de bir şey yani. Böyle hani çok dolaylı e, bir bağlantı bile olsa bağlantı var ve normalde sizinle alakası olmayacak bir haber kuşun kanatları uzun diye sizi de kapsıyor, size de değiyor yani bir ucuyla. Bu şekilde bir haber olacak ve siz gerçekten bunu söyleyeceksiniz. Yani diyeceksiniz ki ne alaka yani, ben bunu yapmıyorum ki, ya da ben orada yaşamıyorum ki, ya da ben filanca mesleği yapmıyorum ki, bu karar niye beni etkilesin? E, ama etkileyecek. Böyle bir konu var. Bu da biraz canınızı sıkacak yani, tepki gösterebilirsiniz buna. Evet, bir yerde bir sizin bulunduğunuz bir yerde bir kapı açılmış ve kapıdan yani giren girene bundan çok rahatsız olacaksınız. Diyeceksiniz ki yani bu kapıyı kim açık bıraktı? Ee, hani önüne gelen giriyor yani, çok rahatsız olacaksınız ve e, bir şey de yapamıyorsunuz, bir şey de gelmiyor elinizden. E, hani çevrenizdeki insanlara böyle veryansın edeceksiniz, sitem edeceksiniz. E, bulunduğunuz iş yeri olabilir. E, bulunduğunuz, yaptığınız işle ilgili sizi etkileyen bir durum olabilir bu. Yani bir yerde normalde siz o kapıyı herkese açmazsınız yani. Belli insanlar girebilir, belli şartları karşılayanlar girebilir falan. Ama burada birisi kapıyı ardına kadar açmış bırakmış yani. Şimdi her isteyen giriyor. Elini kolunu sallayarak ben geldim diyen geç-, geçiyor, oturuyor. Bu da sizi çok rahatsız edecek. Yani buranın bir seçiciliği kalmadı, buranın bir ayrıcalığı kalmadı, e, kuralı kaidesi kalmadı gibi e, rahatsız olacaksınız yani. Sanki bir kümes, büyük başlarla küçük başlar bir arada. E, ne yapayım ben burada? Yani artık benim e, işimi aşıyor bu, beni zorluyor falan diye böyle itiraz edeceğiniz bir konu. Ne iş yapıyorsunuz bilmiyorum ama işinizle ilgili gibi görünüyor, böyle bir e, ortama maruz kalabilirsiniz. Değilse yaşadığınız yerle ilgili olabilir. Yaşadığınız yerde e, hani belki böyle demografik e, yapı malum ülkemizde çeşitlendiği için belki bununla ilgili bir rahatsızlığınız olabilir. Hani artık herkes var, e, işte mahalleye bak falan, yani her çeşit adam var artık gibi. E, yani bu anlamda da sisteminiz olabilir. Burayı belki de bu bulunduğunuz yeri bırakıp çıkacak kadar rahatsız bile olabilirsiniz bundan. Evet, hayatınızda yeni bir adım atmak üzeresiniz siz. Bu adımı E, yani kendiniz için atıyorsunuz ama yakın çevrenizle e, olan bağlarınızı yeniden şekillendirecek bir adım. Yani herkesle ilişkiniz değişebilir. Yani kendiniz için bir karar verirsiniz. Evet dersiniz, ben böyle bir adım atacağım. Hayatımda böyle bir yola giriyorum. E, ve güzel bir yeni bir yol yani başlıyor hayatımda. Ancak bu işte bütün ilişkilerimi yeniden düzenlememi, ailemle, arkadaşlarımla, çevremle, belki bu hani çevremi değiştirmemi de gerektiriyor olabilir. Belki onlarla e, iletişim kurma şeklimi de değiştirmem gerekiyor olabilir yani ben artık şöyle biri oldum diye. Buna benzer e, bir yol e, adım atacaksınız hayatınızda ama güzel görünüyor bu. Yani kendiniz için büyük bir adım. O yüzden başkalarıyla ilişkinizin ne yönde evrileceği konusunda hani bu çok ikinci planda kalan bir şey. E, kendinizle ilgili çok önemli olduğu için atacaksınız bu adımı. Evet, bir maddi kısmetiniz var ancak e, şey çıkmış, yani uzakta çıkmış, zor çıkmış, kalkıp gelemiyor gibi çıkmış. E, böyle bir kısmetiniz var ama hakikaten yani onu almak için de çok bayağı uğraşmanız lazım yani. E, şey olabilir yani bazen ya böyle bizde çok efsaneler vardır, aklıma öyle bir şey geliyor yani mesela derler ki aa işte evde e, evde çalışana bilmem ne yardımı yapıyorlarmış gibi. E, işte e, tamam git alsana falan derler ama gidip almaya kalkarsan işte şunu yapacaksın, bu belgeyi alacaksın, sonra gidip üç tur bir yerde döneceksin, koşacaksın, takla atacaksın, geleceksin, şu belgeleri de göstereceksin, ondan sonra verecekler gibi. Yani aslında olmayacak bir şeydir. E, böyle buna benzer bir durumu temsil ediyor sanki. Yani bir kısmet var ama e, gerçekten alma, almak isterseniz, hani ben onu alayım derseniz bir sürü uğraşmanız lazım yani. Göze alıyorsanız uğraşırsınız. Evet, güzel bir maddi kısmet var orada. E, canlarım benim falınız bu kadar. Başka bir videoda yine görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.